AK Parti Kocaeli İl Başkanlığı geniş katılımlı danışma meclislerini yaklaşık iki ay önce tamamlamıştı. Bu kez yerel yönetimler toplantılarıyla ilçe belediyelerinde yapılan çalışmalar değerlendirilecek. AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mehmet elli beş ilk toplantının üç Şubat'ta Çayırova'da başlayıp bir Mart'ta Körfez'de sona ereceğini açıkladı. Her ilçede ayrı ayrı gerçekleştirilecek çalışmaların amacı ilçe yöneticileri ve mahalle başkanlarının yapılan çalışmalar hakkında bilgilendirilmesi olacak. Aynı zamanda toplantılarda soru cevap bölümü de olacak. Öte yandan ilk toplantı üç Şubat'ta Çayırova'da başlayıp bir Mart'ta Körfez'de sona erecek. İşte yerel yönetimler danışma toplantıları ve tarihleri. üç Şubat Perşembe Çayırova, dört Şubat Cuma Darıca, beş Şubat Cumartesi Karamürsel, dokuz Şubat Çarşamba Kartepe, on Şubat Perşembe Gölcük, on iki Şubat Cumartesi Gebze, on altı Şubat Çarşamba Başiskele, on yedi Şubat Perşembe Derince, on sekiz Şubat Cuma Kandıra, yirmi dört Şubat Perşembe Dilovası, yirmi beş Şubat Cuma İzmit, bir Mart Salı Körfez.